Herkese merhabalar. Efendim anneler gününüz kutlu olsun. Bugün ben çok duyguluyum. Neden biliyor musunuz? Bizler doğduktan sonra annem bize çocukluğumuzdan beri hep şu hikayeyi anlatır. Babana der koyun güderken kaçırıldım der. Eski bir eve gelin geldim, yatacak yerim yoktu. İki göz odaya gelin oldum daha 15'imde der. Ve benim içimde hep bu yaradır aslında bu hikaye. Gelinlik giyemeden evlendiği için babam da takım elbisesini dahi göremediği için yokluk varmış çünkü hepimizde olduğu gibi o zamanlar. Böyle anlattığı için bize düğünleri dernekleri olmamış. Gelinlik giyememişler. O güzel duygudan mahrum kalmışlar. Ben de yıllar sonra dedim ki neden dedim onlara bir gelinlikle damatlık giydirmeyeyim ki? Hem de anneler gününde. Bence çok da güzel oldu. Dün hususi onlar için Ordu'da alışveriş yaptım. Siparişlerimi aldım, geldim, köye geldim. Böyle mütevazi doğal bir hazırlık yaptım. Çok da görkemli bir şey yapmadım ki babam anneme mahcup olmasın, annem de babama karşı utanmasın diye. Hadi izleyelim mi? Bence izleyelim. Fidangör Caddesi'nde annemle babam için alışverişe başladım. Hadi gidelim. Evet, Memoş'uma hazır takımı var da içine beyaz gömlekle kemeri, bir de kravatını alacağım. Bir de onu damat tıraşı ettin mi olacaksa cillop. <laughs> Annem yeniden aşık olacak babama. <laughs> Evet, tarlatanımızı da alalım.
Gelin üzerine.
Her ihtimale karşı kullanırız. Ne kız, benden önce gelin çiçeği tutacaksın. Hadi. Bu da renkli olanıymış. Şu an karar vermedim ama ben böyle hep sadelikten yana olduğum için süslemeler için tül alıyoruz. Fındık bahçesini süsleyeceğim de böyle masanın üstünü falan. O yüzden çok güzel bir tül seçtik.
Kuzey Yıldızı'nın şive taşı. Kuzey Yıldızı dizisi var ya orada.
Sonra kenarlarına böyle mumlar, güller falan.
Şive taşı.
Allah'ım, sanki kendi düğünüm. <laughs> Evet, son olarak da gelinimizin eşarbıyla neyini aldık?
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Ay çok ya çok mutlu oldum. Ben sizi o kadar takip ediyorum ki var ya. Şu an var ya çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum.
Biliyorum benim kadar sürprizi sizler de merak ediyorsunuz. Ama son aşamaya geldik. Anam bahçede süslemek bayağı da zormuş yani. <laughs> Evet, biz şimdi hazırız. Annemle babama bugün yıllar sonra güzel bir an yaşatmaya çalışacağım. Özellikle de gelinlik giyemeden evlenmek zorunda kalan anne adaylarımıza, annelerimize bugünümüz armağan olsun diyorum. Bizlerle bu sevinci paylaştığınız için hepinize de teşekkür ediyorum. Haydi gidelim süsleyelim. Bugün annemle babamı yeniden evlendiriyorum. Gelinlik ve damatlık giydiriyorum. <laughs> Şimdi önce damadımızı hazırladık. Çiçeğini şöyle koyalım yakasına. Hı. Kravatı yarım yamalak yaptım çünkü unutmuşuz. Hı. Şöyle kafana. Evet. Kravatımızı da taktık. Takımımızı giydirdik. Damadımız hazır. Akşamdan tıraş etmiştim. Şimdi sıra annemde. Bay bay yap baba. Heyecanlısın. <laughs> <laughs>
Gülme gülme.
Niye? Tamam oldu ya. Hı. <laughs> Bir de bel bağısını da elinde tutuyor. Şimdi onun bonesini taktım. Eşarbını da böyle güzelce inşallah yapabilirim. Baksanıza çok tatlı bir gelin oldu. <laughs> Elini yüzünden al. Ay.
Hem ağlarım hem giderim.
<laughs> Gelin moduna girdi yalnız.
Ne yapayım? Hem ağlıyor ağlıyor giderim ben daha ne yapayım? Kurtuldum.
Normalde gelin düşünceli olur. Sen niye düşüncelisin baba?
Gelin de ne olduğunu bilmiyor de onun için deli gibi gülüyor. Ha, ne olduğunu bilmiyor ki.
Dur. <laughs> Üç kere dua okuyarak mıyım? <laughs>
Ha ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Gelinin altını tut. Tarladanı tut hadi. <laughs> Bir dakika. Böyle bir şeyler de.
Bağla bağla.
He, tamam. Direkt bağlıyorum hadi. Duvaksız olur mu? Olmaz. Evet. Duvağını da takalım. Ondan sonra düğün alanımıza gidelim. <laughs> Bakayım. Ha? <laughs> Vallahi güzel oldu. Baba, hadi şu eline şunu al bir dakika. Babamın koluna gir bakayım.
Ay.
<laughs> Yavaştan yürüyün hadi.
Annem yürüyebilecek mi?
Hadi.
Yürü anne yürü.
Gelinliğini tut. Tut tut, arkadan ben tutarım.
Çiçeği kim tutacak?
Ben tutarım. Yürü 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 hadi. <laughs>
Damat da poza benim üstüme bastı diye. Beni bozulmalı diye gülüyor buna. Ana.
Hadi hadi. Hadi yavaş anne. Yavaş git. Durun durun durun.
Gel gel gel.
Geç. Abla buraya götür abi.
Sen de şöyle çekil işte.
Gel gel Nurşen. Hadi şunu.
Geç geç. Gel gel tam dur önüne. Heh. Beri gel, beri kıyına gel.
Damat Bey'e takdim ediyoruz. Buyurun.
Buyur baba.
Önce bahşiş alalım.
Bahşiş, evet. Şunu şunu şunu.
Ver.
Tamam da aldık.
Neyse.
Daha yok mu?
Aldık, kabul edelim. Sağ ol, teşekkür.
Daha yok mu?
Buyurun bıçağınızı.
Hı. Şimdi anne sen de tut bıçağı canım.
Beraber gene tutuyorsunuz. Aynı bu şekilde beraber.
Tutun bıçağı tut. Ha. Şöyle. Ha. Sen de.
Sen onun elini tutabilirsin.
Evet.
Heh.
Hı, kes.
Beraber gene kesin bakalım.
Sadece böyle bir kesseniz yeter. Evet.
Evet.
<laughs> Yavaş yavaş baba yavaş. Depinme depinme. Biraz birbirinize yanaşık durun. Yanaşık durun. Anne babama bak, babama bak. Babama bak. <laughs> Ama babama bakmadı baba. Birbirinize bakın hadi. Hadi. <laughs> Alkışlayın kız. Bravo. Genç çiftimize mutluluklar diliyoruz. <laughs> Takı törenimiz başlamıştır efendim. Bizde düğün böyle çok hızlı ilerliyor. <laughs> Duvağımızı örtelim. Şimdi baba ne yapacağım biliyor musun? Annemin duvağını usulacak yine açacaksın. Alnından şıpada öpeceksin. Tamam mı? Hadi kaldır. <laughs>
Kaldır duvanı.
Hadi.
Kaldır.
Bu öpmesen de olur. Duvağını kaldır sadece.
Tamam, duvanı kaldır.
Heh, kaldır. Heh.
Kaldır.
Kaldır kaldır kaldır. Heh.
Tamam.
Alnını da öpsen ne kadar güzel olurdu la baba. Alnından öp bir kere öp hadi. <laughs>
Tamam.
Hadi.
Takıya geçelim.
Tamam, tamam öpmüyor.
Neyse. Utandı.
Evet, damadımız çok utangaç. Gelin hanımdan damat beye bir altın saat.
Buyur.
Tak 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 hemen hadi gel.
Ben olayım. Şimdi gelin.
Şimdi damat beyden gelin hanıma bir adet Osmanlı tuğrası zinciriyle birlikte.
Buyurun.
Buyurun. Evet. Yavaş. Hı. Oldu herhalde. He, tak.
Bir fotoğraf alalım. Telefona bakın.
Evet. Hı. Tamam şöyle fotoğraf durur yan yana.
Bir fotoğraf alalım. Hep birlikte aile fotoğraf alalım.
Tamam alacak bir önce bir tek alsınlar.
Çekmiyor.
<laughs> Takı törenimiz devam ediyor. Damat beyden gelin hanıma 50 TL alkışlayın. <laughs> Hemen hazırda mıydı? Hemen kaptım. Annemin çiçeğini ben kaptım. Sıradaki gelin beni. <laughs> Lastiğin altına beni yazdın mıydı anne?
Yazdı mı da yazdı mı da.
Ayakkabının altına yazdın mıydı? Tamam, ben silinmişim, çiçeği de ben kaptığıma göre sıradaki düğün benim. Anneler gününü bu şekilde kutlamayı tercih ettik. Sizin de gününüz kutlu olsun. İçinde uhde kalan bütün annelerimize de bugünkü gelinimiz ve damadımız, onların sevinci, utangaçlığı armağanımız olsun efendim. Bizleri bol bol izleyin, paylaşın ve bizleri mutlu edin. Anneler günümüz tekrardan kutlu olsun. <laughs>